Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serimizin adı Hay Day. Arkadaşlar bu şekil bir çiftliğimiz var. Oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Arkadaşlar bu oyunda şu şeyi, ambarı geliştiriyoruz. Şunu geliştiriyoruz. Mesela şu görev mi bilmiyorum. Bir şey yaptıkça evimiz gelişiyor. Şurada kremacı var. Turta fırını, fırın, şeker kamışı, şeker fabrikası falan var. <coughs> Arkadaşlar şurada da benim şeyim var. Mahallem var işte. Kulüp. <coughs> Kulübüm var. Oynayanlar isterse gelebilir. Tom. Arkadaşlar bunun normalde ismi Tom ama ben buna Ahmet diyorum. Ahmet. Onun adı Ahmet. 9 tanesi 73 lira. Oğlum. Git getir lan bana onu. <coughs> Ne kadar kötüyüm ben ya. Git getir lan onu bana ne ya. Ben artık şu tavuk yemi yapmaktan sıkıldım. Siz aç kalmaktan mı sıkılmadınız diyeceğim de bu nasıl olacak? Getirdim dinamiti. Ne yapıyorum nasıl böyle değişik değişik hareketler. 9 tane dinamitim oldu. Bakalım. Vallahi de 9 tane. Ama benim bir şey merak ediyorum. Arkadaşlar şurayı şey yapma, sulak alanı. Bak şu sulak alanı kürekle alabiliyoruz ya. O zaman kaç tane sulak alanı var bir sayalım. Şurada olduğu kesin 1 2 3 4 5 6 7. Ben şu anda lazım olan 3 tane de bende var, 4. Lan Tom. Lan niye yattın? Kalk lan. Çalış lan.
Gerçekten biraz dinlenmem lazım. Geber yat. Ya. Arkadaşlar burada ekinlerimiz olmuş durumda. Evet. Oha, vida geldi. Hepsini birden aldım diye galiba. Biraz havuç ekelim. Birazcık buğday ekelim. Birazcık şundan ekek. Arkadaşlar hiç düzenim yok ha. Allah ne verdiyse her şeyi ekiyorum. Şunu bir kesemedim ki. <clears throat> Ha, şunlar da kalsın abi. Bu arada arkadaşlar ben şunu ne diye merak ettim. Bir koydum bir baktım. Buymuş ya. Şaka gibi bir şey ya. Bak bak şuraya koyunca hiç gözükmüyor bile ya. Oha, tekne buldum. Arkadaşlar <clears throat> şurayı bir açsak mı ya? Çünkü koyun çiftliği de yapacağız ya arkaya. Aynen ya, açıyoruz. İlk önce şunu bir keselim. Bittikçe aha Ahmet'e söylerim, getirir zaten. Şunu al. Yani şöyle hiçbir yer kalmasın arkada ya. Mis gibi olsun her yer. Çok güzel oldu lan. Vallahi arkası da böyle. Bunu da kır. Şimdi arkadaşlar şunlara dinamit atacağım. Pat. Akıllılık yaptım. Üçlü olan yere attım bak. Tekte 3 tanesini kırdım. Ya ben zeka küpüyüm ya.
İşte bu arkası maşallah yani. Nasıl bir örnek vereceğimi bilemedim ama çok garip oldu ya arkası. Şuradan en kullanmadığımı şu arkaya getireyim. Arkadaşlar çünkü orada boş yere yer kaplıyorlar. Ne oluyor? Ne diyor bunlar ya? Arkadaşlar siz de Discord sunucumuza gelebilirsiniz. İsterseniz alta linki bırakırım. Tabi hatırlarsam. Tamam, bir şey yaramadım. Bir de şu da benim hiç işime yaramıyor. Arkadaşlar bunu daha dün aldım. Ama hiçbir işime yaramıyor ya. Ne görev geliyor ne bir şey geliyor. Turtayla olan bir görev var mı? <gasps> Sucuklu yumurta! Sucuklu yumurta! 4 tane yumurta. Yumurtlayın lan! Lan vallahi sizin ümüğünüzü sıkarım ha. Yumurtlayın. İşte. Kalkın lan siz de biraz gezin dolaşın. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bu inekler kaldırılınca böyle öyle bir bakıyor ki kendinizi suçlu hissettiriyor. Bak bak. Baba nasıl bakıyor? Sanırsın. Bir şey sana bastır oğlum. Bu ne ya? Bu ne yapıyor? Evet, ne kadar gerçekçi bir oyun. Oradaki şeyler şunun üstünden geçmiş. Ama arada bakın şimdi. Ama arada şu şekilde bir fark var. <laughs> Evet, bir de işime yaramayanlardan barbekü. Aha, anladım. Şuraya şimdi koy. Şuraya şunu sığdır. Şuraya da şunu sığdır. Vallahi arkaya da işe yaramayanları koyduk. Şimdi olanın çoğu bana kaldı. Çok iyi. Ne istiyorum? 7 tane diyor bundan ver diyor. Sana diyor 100 diyor 47 TL vereyim diyor. Lan yürü git. Adam mı yiyorsun burada?
Lan oğlum Ahmet. Yap. Da vallahi döverim bak seni ha. Bir tane bir şey getiriyor, alt tarafı 2 saat uyuyor ya. 2 saat sonra nasıl uyanacağım? Ya ben olsam uyanamam. Şunu kırsak mı ya? Nerede? Uy. Bakın arkadaşlar, benim oyundaki ID'm nerede yazıyor acaba? Çünkü benim arkadaşlara ekleyebilirsiniz isterseniz. Tabi oynayanlar. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi sulak alanlar var da. Oğlum ben buradan 2-3 bir şey satsam. Şuradan sulak alan satın alsam. Lak diye de şunları alırım. <clears throat> Küreklerin zaten fiyatı az diye biliyorum. Ama yanlış biliyor olabilirim. Çarkı felek. A diyorum. Ali'nin A'sı. Ya Ali'nin A'sı dedim, TNT geldi ya. Şimdi bu ne? Bu ne lan? Bir ekim mi istiyor? Ne diyor? Daha hiçbir anladığım konuşuyor mu? Bu ne oğlum? Anlamadım, neyse. 2 4 6 6 vallahi 6. Oğlum 6'nın ikisi bende var. Çıkar 6'nın 2 4. Lan Tom! Kalk lan ya! Maaşından keseceğim oğlum. Gerçi ben buna maaş vermiyorum ki. Niye tribüne girdim ben ya?
Ne diyor? 17 seviyede açılır diyor. Oğlum çıkın şu. Ah balık vallahi vallahi balık. Anam vallahi balık. Çık lan, çık lan, çık lan dışarı. Çık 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 çık. Ya ben ne yapıyorum ya? Of 12 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı, beğenmediyseniz de sadece abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Kapatamadım.